Durma, HomekoWorld'u zorla. Upgrade masası yanıyor patla.
Neyse arkadaşlar yapalım kanka kalalım.
Farm yap sabaha, PK'da çatla.
<laughs> Karpuz var hoş.
Alev alev yanar, düşmanda sakla. Durma, HomekoWorld'u zorla. Upgrade masası yanıyor patla. Farm yap sabaha, PK'da çatla.
Teşekkürler Engin. Şu anda sen
Alev alev yanar, düşmanda sakla.
Bekle, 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 10
Bir yanım vazgeç der, bir yanım bekle. Upgrade yanınca sinir tavan göğe.
bir onu da aldım sana.
Durma, HomekoWorld'u zorla.
Tamam sende.
Hem güldür hem
Aldım mı?
Şey al.
dövüş, yak bu oyunu alevle.
Halkın açıklamaları bu şekilde.
Ondan sonra da inventory'me
Herkese selamlar, saygılar HomekoWorld izleyicileri ve Knight Online'ın güzel elit izleyicileri. Umarım hepiniz iyisinizdir. Herkese selam, saygılar, sevgiler bizden olsun. Güzel bir hafta sonu, yine böyle çıtırdan bir içerik sizlere birkaç gündür yaptığımız şeyleri tekrardan paylaşacağız. Ama her zamanki gibi içeriye geçmeden önce Discord kanalındaki duyurulara bakalım. Neler gelmiş, neler gitmiş. Evet dostlar, ayın 3'ünde 500.000 TL ödüllü 32 ve 32 VS'si oldu ve 3 klan, ilk 3 klan bu ödüllerden faydalandı ve katılan tüm klanlara, tüm oyunculara da 500 AB bakiye yatırıldı. Teşekkürler HomekoWorld. PvP'nin en büyük arenasında üstün performans sergileyerek ilk 3'e girme başarısı gösteren klanlarımızı gönülden tebrik ederiz. Ayrıca 32 ve 32 katılım rekoru kırarak turnuvamıza büyük değer katan tüm HomekoWorld oyuncularına da teşekkürlerimizi sunarız demiş. Hikayemiz daha yeni başlıyor. Onlarca, onlarca turnuvanın sizleri beklediğini unutmayın demiş. Teşekkürler dayı. Ve 32 ve 32 sonuçlarında Saygı klanı birinci, Who Cares klanı ikinci ve Sex for Fun klanı da üçüncü olmuş. Tebrik ediyoruz bu klanları. Bizim de bir klanca girdik. Çok güzel bir iki tur vs çok güzel bir iki tur vs yaptık. Çok komik görüntüler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Arada video girecek. Diğer duyurulara bakalım. Evet, canlı yayında. Çekilişli canlı yayına da mutlaka katılın dostlar. Bunu katılmayı unutmayın. Kıtlayın haberleri. Duyurularda ne varmış? Venom Gold Bar etkinliği sonuçlanmış. Yine 118 Gold Bar kırdırarak 10.000 AB'nin sahibi Veys olmuş. Kamufle'de 89 GB ile onu takip ederek 10.000 AB kazanmış ve diğerleri de 5'er bin AB ile yollarına devam etmiş.
Evet, serverla alakalı bir bakım olmuş. Bununla alakalı bir telafi için 10 adet DC var ve X-Flash gönderilmiş L'den. Evet, HomekoWorld'ün %200 daha kolay yılbaşı akademi sunucusuyla geliyormuş. İkinci akademi sunucumuzla birlikte oyuncularımıza ofis heyecanını tekrar yaşatacağız. Ekibini topla ve PvP'yi domine eden, en çok kazandıran, en kalabalık ve en uzun ömürlü bu sunucuyu kaçırma demiş. Bakalım tanıtım konusunda neler var. Evet, Knight Online dünyasında 14 yıldır kesintisiz hizmet veren eski ve lider sunucu olan HomekoWorld oyuncularına en kaliteli ve istikrarlı oyun deneyimini sunar. Gelişmiş CR, damage ve en düzenli farm sistemlerimiz sayesinde oyuncularımıza rekabetçi ve en kazançlı ortamı sağlıyoruz demiş. Halihazırda 3500 gündür aktif olan Vitalis sunucumuz ve eşsiz akademi sunucularımızla geniş bir oyuncu ağıyla hizmet veriyoruz demiş. HomekoWorld 7/24 GM canlı destek ve Discord moderatör desteği veren tek sunucudur. En geniş oyuncu topluluğuyla Knight Online evreninin en çok tercih edilen sunucusudur demiş. Evet, hem 7/24 forum sitesi ve siteden canlı destekten destek alabilirsiniz. Oyun içindeki GM arkadaşlara yazabilirsiniz. Yine Discord'daki moderatör ekibinden de desteği alabiliyorsunuz. 7/24 kesinlikle ve kesinlikle cevap veriyorlar. Bu konuda haklarını yiyemeyeceğiz. Evet, akademi sunucusunda ödüllü sol NP yarışı mevcut. Ödüllü CSV var. Full paket yayıncılara veriyormuş. Yine yayıncı olan dostlar varsa. Başlangıç 83 level artı full skill ve %200 oranla daha kolay ve sonunda da fast turnuva var. 8 vs 8. İkinci akademi 9 Ocak'ta demiş ve akademi ödülleri yine ödüllü bir akademi. RNG ödül sistemi 50 KNP ve üzeri NP kasan oyuncular arasında random çekiliş yapılacak. 100 kişiye 1000 AB verilecekmiş. Bakalım başka ne var? Sol NP ve Job ödülleri mevcut. Warrior'da birinci olursanız 500 TL artı 4000 AB 4000 TL artı 4000 AB bakiye sol NP birincisi alacak. İkincisi 3000 AB 3000 TL. Üçüncü 2000 AB 2000 TL alacak. Warrior, Rogue, Priest, Mage ve Kuryan joblarından herhangi bir tanesinde ilk üçe girerseniz bu ödülleri alacaksınız dostlar. Job Change sol NP yarışı için geçersiz sayılacakmış bu arada. Yine CSV'de 25.000 TL nakit 25.000 AB bakiye olarak da dağıtılacak ayın 18'inde. Evet, yayıncı ol paket kazan demiş. Kameralı yayıncı alımları başlamış dostlar. İlgilenen dostlar varsa buradan yararlanabilirler. Sistem nasıl çalışır? Akademi sunucunuza girmeden önce mevcut HomekoWorld sunucusunda 1-2 saatlik bir yayın açan yayıncılar uygunluk durumunda efsane paketi hediye olarak kazanabilirler. Yayın sırasında sunucuyu tanıtabilir, akademi konularından bahsedebilir ve izleyicilerinizi yeni sunucuya hazırlayabilirsiniz demiş.
Evet, yayıncı olma şartları YouTube takipçi sayısı 15 olması lazım. En az 1 saatlik test yayın kamera ve mikrofonlu ses kalitenizde kaliteli ve anlaşılır olmak zorunda. Yayın içeriğinde ise akademik konularını anlatabilir, sunucu özelliklerini tanıtabilir ve izleyicilere rehberlik edebilirsiniz demiş. Evet, başvuru nasıl yapıyorsunuz? homekoworld adresine giriş yapıyorsunuz. Yayıncı başvuru panelinden başvuru yapıyorsunuz. İstenen bilgileri doldurarak rol ve etiket alabiliyorsunuz. Evet, akademi neymiş? Herkesin sıfırdan eşit itemle 83 level full skill ve full SC başladığı bir sunucu. Sizlere hem yeni sunucu heyecanı yaşatmak hem mevcut sunucudaki oyuncu sayısını arttırmak için çeşitli ödüller ve yüksek oranlı drop eventlerle desteklenen bir gelişim sunucusudur. Yaklaşık 10 gün sürüyor dostlar. 10 günün sonunda normal oynadığımız Venom sunucusuyla birleşerek sizin akademide kasmış olduğunuz, yapmış olduğunuz itemlerle çok daha çabuk Venom sunucusundaki oyunculara erişebiliyorsunuz. Tabi Venom'da oynayan dostlar da kendilerini daha çok geliştirerek itemlerini bir üst seviyeye çıkartabiliyorlar. İşte Venom'daki kısıtlamalar mevcut tabi bu akademi süresinde. Ana sunucudaki tüm eventler kapalı olacak. Party Monster dropları kapalı olacak. Tüm yaratıklar manuel select olacak. Game Cache dropları da kapalı. Saat 2 ile 2'de ve 12.32 bosslarda çıkmayacak. Boost drop'u da kapalı olacak. Günlük görevler kapalı olacak. CZ'deki Weapon Breaker, Silver Bar, HKV Coin, 50M ve 4M dropları da kaldırılacak. CZ, EMC ve Luferson Gold Coin slotları da kapalı olacak bu süreç içerisinde. Evet, akademiye özel olarak Class Game üzerinden de bonuslu AB etkinliği olacak dostlar. Akademi açılmadan önce AB'lerinizi alıp paketlerinizi alarak bonuslu bir şekilde devam edebilirsiniz. Tüm haritalarda %200 drop, %200 X ve %200 coin, %25 NP event 10 gün boyunca da aktif olacak. CR'de ana sunucuda CR etkinliklerinden bir kutu 2 adet veriliyorsa akademide 3 veya 4 adet verilecek dostlar. Mad Class'lar var. Yine saat 3.30 ve gece 1 etkinliklerine 1 saat boyunca da Mad Class aktif olacak. Yine günlük görevlerde buz ve kutu sayıları %200 oranında arttırılmış olacak. Klanlar otomatik Royal 1 başlayacak. Klan kurduğunuz anda karakteriniz Royal 1 özelliğine sahip olacaktır. Yine akademi boyunca ücretsiz job change basabilirsiniz. Yine karakter Rabbit %200 XP etkinliğiyle birlikte karakterinizi Rap 5 seviyesine kadar kasabileceksiniz. Akademide çok daha kolay olacak. Yine Draki Pendant kutularını kasabilmek için Draki Kulesi'ne giriş yapmanız gerekmektedir. VIP Manager'den 1 GB ve sağ 10 KNP karşılığında, sol 10 KNP karşılığında bileti alarak Drakilere girebilirsiniz. Evet, başlangıç işlemleri ve hediyeleri Full Push hediye olacak.
Başlangıç olarak full pusunuza başlayabileceksiniz. Yine Pepperbox, Alencia ve Giftbox'tan hediyelerinizi akademi sunucusunda alabileceksiniz dostlar. Yine Rogue'ye başlangıç itemleri varıyor ve diğer joblarınkini de burada göstermişler. Oyunda aktif olan silah, kıyafet ve takılardan bahsedelim. Ruler of Legends, Weapons, Dragon Armor'lar, yine Shell'ler, High Class ve HPX itemler, Unique itemler ve Fragment takılar, Old takılar, Monster Stone takıları ve Draki Pendant aktif olacaktır dostlar. Evet, giriş gene ve kamp limitleri. Oyunuza tek bilgisayardan premiumsuz 2, premiumlu da 3 hesapla birlikte giriş yapabileceksiniz dostlar. Yani siz tek bir bilgisayardan 3 tane çarla giriş yapabiliyorsunuz. Premiumsuz 2, premiumlu ise 3 hesapla birlikte yapabileceksiniz. Yani bir çarınızda yeni premium varsa diğer iki çarda premiumsuz olarak giriş yapılabilecek aynı PC'den. Herhangi bir şeyle gerek yoktur. Proxy ve VPN'le çoklu giriş yasak, banlanıyor. Bilginiz olsun. Kalkan takılıyken geniye kullanılamamaktadır diyor. Bildiğim kadarıyla Venom'da bu açık hala. Son durumu nedir bilmiyorum. Bu şekilde siz de rehberlerden bilgi sahibi olabilirsiniz ve birçok, evet, yeni upgrade oranları demiş. Evet, bunlardan daha önceden bahsetmiştik. Upgrade oranları ile ilgili. Siz de 9 Ocak'ta bu cuma günü 9 Ocak'ta açılacak olan akademi sunucusunda yerinizi almayı unutmayın. Birçok AB ve KC ödüllerini de kaçırmayın. Discord'daki çekilişleri kaçırmayın ve appinworld.com'daki de çekilişlere katılarak binlerce AB, bakiye ve paket kazanma şansını yakalayın dostlar. Evet dostlar, şöyle çıtırdan hemen bir pazarı dolaşalım. Pazarda neler var neler yok. İtem fiyatları ne durumda, hemen güncel fiyatlardan bilgi vereyim size. Evet, hemen Gold Bar'a bakalım. En düşük 238 AB'den Gold Bar, pardon 210 AB'den Gold Bar satışı mümkün. Minimum fiyat buymuş. Hemen Serpentlerin fiyatına bir bakalım. Şöyle göz gezdirelim. Artı 7, artı 8 fiyatlar. Artı 7 fiyatlarda en düşük 429 M var. Seli buyu da 3 GB kadar gerilemiş durumda. Artı 8'i var mı pazarda? Rap 7'lere bay açılmış sanırım. Evet, artı 8'de 7K AB'ye artı 8'i koyulmuş pazarda şu an dostlar. Hemen White Tiger'a bakalım. En çok giden itemlerden ve istenilen itemlerden bir tanesi.
Evet, artı 7'si minimum 830 M pazarda, bayı da 633 M'e kadar gerilemiş. Rep 3'ü 11 GB ve Rep 2'leri de 950-940 M civarına kadar gerilemiş durumda. Hemen Old'daki kutularına bakalım. Şu an yaklaşık 6 M'e kadar biraz artmış durumda Old 2'nin fiyatı. Evet, Superior'lara bakalım. Onlar da 9 M'e kadar çıkmış ve Red kutuları da 13 süre kadar gerilemiş. 13.5, 14, 15'e kadar. Kırmızılar biraz gerilemiş ama Old Draki'ler biraz artmış durumda can dostlar. Şöyle Torto'ya bakalım. Torto'yu vermedik. Elimizde patladı. Satamadık Torto'muzu. Sıkıntı yok, takarız. 450 M'e kadar o da gerilemiş. Rep 3'ü de 625 M'e kadar gerilemiş durumda. Evet, PvP'de biliyorsunuz biraz daha hızlı olmak lazım. Hızlı davranmak lazım. Çünkü itemler çok hızlı bir şekilde değiştiği için ve basıldığı için de hemen itemlerinizi al sat yapmanız gerekiyor. Daha çok takı tarafı, takılar biraz daha geç düşüyor. Baktığımız zaman Heros 735 M'e kadar şu an düşmüş. Muhtemelen bu akşam eğer basılırsa artı 2'den artı 3'e bunlar çekilirse yine 800'e kadar ben çıkacağını düşünüyorum Heros'un. Yine çok giden itemlerden hem asasların hem price'ların kullanmış olduğu Lego'ya bakalım. Lego'da 11 GB şu an. Pazarda olmadığı için yüksek. 660 M'de bayı var. En yüksek bay 660 M. Takılarda biraz daha fiyat oranlarının düşmesi daha geç oluyor. Muhtemelen Akara takılar gelene kadar bunlar fiyatlarını korur. Çünkü zaten basma fiyatı 1 GB. 1 GB veriyorsunuz her takı bastığınızda ve artı 1'den artı 2'ye de %100 değil %70, 2'den 3'e de %50, yani yanma oranı var. O kadar takıyı toplayacaksınız ve zararı fazla olduğu için ve basması da çok basit olmadığı için kolay görünse de <clears throat> takı fiyatları biraz daha pazarda yüksek oluyor. Biz de birkaç gündür kendi itemlerimizi satmaya çalıştık. Cidden çok mental patladı. Yani yaşadığım sıkıntıları anlatsam yani gerçekten siz de bana hak verirsiniz. İtemlerimizi zor da olsa satabildik. Sadece elimize bir White Tiger 8 ile Rap Sharon 9 bastık. İstediğimiz fiyat gelmedi. Akademide yaklaştığı için biraz pazarda durgun ama problem yok. Hiç sıkıntı değil. İtemlerimizi de nasıl satıyoruz? Hemen sizlere onu göstereyim. HomekoWorld'de GB ve item alım satımının en güvenli adresi. Appinworld.com'da yalnızca %3 komisyon ile GB ve itemlerini anında sat ve en güvenli şekilde GB'lerini alış yap.
Hızlı işlem, şeffaf sistem, gerçek oyuncular. Kazancın erimesin, sen oyununa odaklan. Appinworld.com oyuncudan oyuncuya net ticaret. Ayrıca appinworld.com'daki çekilişlere katılarak binlerce bakiye ve efsane paket kazanma şansını da yakala. Appinworld.com kazancın güvenli adresi. Evet, pazara dolaştık. Akademi sunucusu ile ilgili bilgiler verdik. Şimdi de size cumartesi günü yapmış olduğum farmla alakalı içeriği göstereceğim. Ve ardından da 32 ve 32'deki çok epik anlarımız var. Çok komik 2 vs klasmanı geçirdik. Bunlarla size paylaşacağım. Hemen o videolara doğru uzayalım. Tekrar burada görüşmek üzere. Herkese selamun aleyküm can dostlar. Güzel agalar. Sabahın 6.30'unda kalktık. Sona golem slotuna geldik. Abi hastasıyım bu saatlerde uyanmanın ya. Amına koyayım ya. Kahvemizi de doldurduk. Güzel ama. Başladık farma dayı. Yaklaşık yarım saat oldu. Buraya gelelim. Şu an 18, 19, 20, 21, 22 gold coin. Yaklaşık birkaç hem de coin olarak kastık. Güzel gidiyor şimdi. Muhtemelen bir saatlik 40 M gibi bir ücret bize bırakacak. Burası daha böyle ferah, güzel. Pek dokunan yok burada. Keyifli. Yaklaşık şu an bir saat oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 M ve 5 M'de coins kasmış olduk. Rehberde de yazan saatlik yaklaşık 40 M civarı bir şey. Yine 40 M ortalamayla tabi şimdi 40'ın üzerine kastık. Bu önümüzdeki bir saatte belki işte 36, 37 o civarlara dönebilir. Yine tabi devam ediyoruz şu an. Saat de bir saate bulmuş. Kiko AFK sandı kesecekti bizi Kamil. Yaklaşık şu an bir saat oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 M ve 5 M'de coins kasmış olduk. Rehberde de yazan saatlik yaklaşık 40 M civarı bir şey.
Yine 40 M ortalamayla tabi şimdi 40'ın üzerine kastık. Bu önümüzdeki bir saatte belki işte 36, 37 o civarlara dönebilir. Evet, 32 ve 32'ye giriyoruz. Klanı topladık. Birazdan 32 ve 32'ye gireceğiz. Bir iddiamız yok. Makarasına giriyoruz. Öyle takılmaya. Umarım keyif alırız.
Amına koyayım, TSK'nın yanına gelince belediye çöplüğü kokuyor aynı.
Ya Burak bana KC harcatacaksın ya amına koyayım şimdi dur.
Rap 9 silahı var lan. Nasıl? Pilodan iyi.
Pilodan herkes iyi amına koyayım. O ayrı bir şey de.
İyi olmaz. Şu sıfır iptal o iş.
Koşsun önden. Mayvurles'i tut. Z'den hazır 80. Silikon tabancasına bas 80 hızlı. 75'ler serbest. Eskrimler serbest. Oyna. Z, Z spamla. Z spamla. Z spamla. Hızlı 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 hızlı. Mana çekmeyi kullanın abi. Warless, Warless. Hiç boş durmayın. Kovala bunları. Torch My Viagra kes. Warless, Warless kes kes. Koş kovala kovala kovala. Alexan'ı tut.
Bence dara sokma.
Bence geliyor, onların ikisi mage geliyor.
Sokmayacağım. Sağa gel. Çık geri bir adım. Ortayı biz aldık. Bir adım geri çık abi. Onlar monumente gelecek. Çık. Geldiğin yerden geri çık.
Kesmeyelim 2 dakika onu.
En soldan asasları tut kes.
Bir şey vermez
En solda. Koş kapat. Bizim asaslarmış. Soldan koş, soldan çıkarız. Gel yanıma. Gel
Lüp açtım. Bekle lüp açın. Lüp açın partile.
Gel yanıma. Gel çember çizeceğiz abi. Gel hızlı. Hızlı hızlı koş. Tubiler oradan sıkıştırsın. Koş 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 koş. Boş bekleme. Yukarıdan koştuk. Tut Z'den sıkmaya devam et. Devam devam. Sık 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 sık. Mana çekmelerini.
Oğlum bunların mageleri falan nerede?
Çok öndesiniz
sık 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 sık. Hiç boş durma. Alex, Malex tanıma. Eskrimler serbest. En arkada press. Bas. Çık sollu çık. Blink atacak. Myverless'i tut bir adım 80'ler hazır.
CC'deyim ben.
Dön bas 80'lere. Kapat şimdi. Sıkıntı yok. 75'ler serbest. Devam et. S, C, S, M, S, vur kaç yap. Vur kaç yap. Şimdi sıkıştıracağız. Hazır. Sıkıştır sıkıştır. Kaçma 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 kaçma. Blinkleri yok. Vur. Bizimkiler sıkıştırdı. Oyna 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 oyna. Sap, tor her şey serbest. Vur. Eskrimler serbest. Parti başkanı Alexander.
Aldım CC'deyim.
Çık bir adım geri. Touch my
Mayesi öldü. Beyler şu Meri'nin kafasına oynayın ki tek Z yapalım.
Darla darla bizim asaslar kaldı.
Kes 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 devam.
Meri'nin kafasına oyna. Meri'nin kafasına oyna.
Arkadan gelecekler. Devam. Şuva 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 devam et. Devam, devam, Devam.
Mana çek.
Z spamla, Z spamla. Bir adım sağlı kaç silikon tabancası. Devam et, devam et. En soldaki mage'lerini ayıklamaya çalış.
Anasını sikeyim ne ya?
Kim kill verdi ya?
Şuva.
Çık çık çık.
Ölen kılıç. Ramiz kapat 70 çık bir adım geri. Tamam sıkıntı yok. Sadece
Blink attı. Blink yok. Blink yok. Blink yok.
Çarı kaçır. Z spamla. Kaçma kaçma artık. Kaçma kaçma kaçma. Bir adım geri kaçacağız. Kaç dediğimde. Devam et. Kovala. En soldan çenzenlere destek ver abi. Devam. En sağdan gel çember çizeceğiz. Benim parti. Sadece benim parti.
Priest'e tek long atabilirsiniz asaslara.
Sadece benim parti. Siz oradan devam edin. Alex'i tut aynı anda 80 eskrim hazır. Parti başkanı çıktığı gibi. Beyler yakalanma. Günah.
Aldık.
Basın 80'inizi eskrimleri de basın parti başkanı.
Sağlık ay, sağlık ay. Şuva, şuva, şuva. Bizim parti şuva.
Devam et, devam et. Silikon tabancası.
Sıkıştır, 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 şuva.
Bırakma bunu. Çember çizdik. Şuva, şuva, şuva. Devam et.
Solum var.
En soldan Onur Bey kes bunları. Kes.
İçine geliyor. Şimdi başına geliyor. Mages bak bu. Mages'i kes bunu.
Vur kaç yap. Vur kaç yap. Siz magesini kesin. Biraz daha çember açın.
Öldü, öldü, öldü.
Hilal taktiği. Sıkıştırın abi. Devam, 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 devam.
Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşma.
Aldım on.
Devam, devam. devam, Sıkıştır.
Yaklaşma bir şey yok, yaklaşma. Tam şimdi Burak.
Torlu.
Z sık, Z sık. Birleşme, kal böyle.
Ortada Burak.
Pozisyonumuz süper.
960.
Kalkan çıkartamaz. Devam. Devam, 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 devam. Sık. Şaban abi abartma.
Çık çık dal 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 dal.
İç oynama. 80'ler geldi. Basın abi, boş beklemesin 80'ler.
Dal.
Mana çekme kullan silikon tabancası. Devam et. İleri bir adım koş. Master. Devam et, devam et, devam et. Sıkmaya devam et. Abi nasıl ölüyorsunuz gözünü seveyim. Silikon tabancası. Bir tık sağ yap. Sadece benim parti. Sağdan açıl.
Diğerleri solu gelsin.
Siz devam edin. Benim parti. Alo.
Aldım.
Koş. Şuvayı tut aynen.
Gitme oraya, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Eskrim hazır. Şuvaya. Şuvaya eskrim hazır. Sıkıştırdık. Basın abi eskrim. Şuva.
<laughs> Oğlum mal oldular.
Devam, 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 devam. 80'ler hazır. Şuvaya.
CC'deyim.
Atlayacak.
Bizimkileri de at, bizimkileri de at, bizimkileri de at.
Bas, kaç bir adım Vur kaç, vur kaç.
Bizimkileri de at. At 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 at.
Devam et. Touch my vehicle. Onur Bey. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır.
Beyler yaklaşmayın, yaklaşmayın, yaklaşmayın.
CC'deyim.
Onur Bey, Onur Bey. Z spamla, Z spamla.
Aldım on.
Vur kaç.
Atak aldım.
Yakalanma, yakalanma, yakalanma. Vur kaç.
Burak ayırma bence, Burak.
Ves, ves, ves. En arkadaki meçlerini ayıklayın abi. Devam et.
Sağ geliyoruz buraya.
Bir tık Bir tık sola yanaş.
Atak aldım oraya.
Kafa atacağız, kafa atacağız.
Sağlı, sağlı.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Torlu ora.
Sola gidenler oraya gitme.
Tamam dön geri dön. Sıkıntı yok. Tubil'in partisi oradaydı ya sıkıştırmak adına.
Yok
Bak çok açıkta kaldılar ha.
Sık Z'ye.
Gerisinde.
çok açıkta kaldı.
Eros'u tekrar aldım ben.
Devam, devam.
Bravo.
Torlu orası.
Sık Z'den. Sık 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 sık. Bir tık kapat.
Aldım onu sonra.
Devam devam. Beyler basit ölmeyin ya.
Aldım.
Korkuluk gibi oyun oynamayın. Vur kaç, vur kaç, vur kaç.
Performans çok uzaktasın. Gelmiyor bak. Diğer partinin yarısı geliyor.
Yayında ne diyorlar? Bize bir şey biz final oynarız ha.
Torlu.
Ya vallahi yakalanmasak oynarım ben diyeyim size.
Yakalanmamak lazım abi.
Herkes 3 parti. Gerçekten söylüyorum bak.
Sık Z'den. Abi adam akıllı hazırlansak final oynarız da.
Şaban ne yapıyorsun orada?
Sık Z'den.
150'de bitiyorsa oturalım 3-5'e amına koyayım.
Yok abi oturma. Temkinliği bozma.
80 atsana aynı anda. Herkes 80 saklasın aynı anda.
80
Bekle bekle bekle.
Bekle.
Tora çık. Attım.
Basın abi. Bas.
Bize geldi.
70'leri de bas.
Aldım onu.
Sikiyorlar.
Okçu 4 gelecek ama.
Öldüm ben öldüm.
Daha duvar dibi geliyor bak.
Çık çık abi geriye doğru çık. Geriye doğru çık. Bizim şeye doğru. Birleş birleş. Birleş bak parti başkanı oluyor bizim.
Beni yediler <laughs> içeride kaldım.
Tantana kalkma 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 kalkma. Giysen performans krem.
Hadi koş. 3-5'e koş.
Oğlum bu karşı taraf şeyin klanı değil mi lan?
3-5'e koş, 3-5'e koş. Koş.
Torlu.
Koş 3-5'e koş. 3
Aldım onu.
Evin.
Mustafa.
Koş 3-5'e koş.
Kür alabilir.
Yok lan burası.
Gel 3-5.
Küre dönüyor.
S.
Bitti. S, S.
Beyler tamam bitti. S.
SS.
S, S.
Bu Evin evinden kredi alan kimdi?
Küfür yok, küfür yok.
Bas buna. Eski
Gel gel. Tamam. Ton yasak değil mi oğlum?
Şey atmıştır adam. Koş ileri koş. Bir şey olmaz koş. Tozunu bas tekrar duratla abi.
Kulüp kaçırmayın kanka.
Ortadalar. Hafif Açıl, solla açıl.
Asasları yok oğlum.
Sıkıntı yok. Solla açıl. Bak bir 80'ler hazır.
Sıkışmayın, sıkışmayın.
Bas Z'den 80'ler. Bas bas bas. 75'ler
Def bastılar, def bastılar.
Z oyna, Z oyna, Z oyna. Vur Z'den. Vur. Çıkartma, çıkartma bunları, çıkartma.
İç içe, iç içe, iç içe, iç içe, iç içe.
Vur kaç, yaklaşma abi.
İç içe.
Oyna, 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 oyna. Mana çek abi. Her zaman mana çek. Çık bir burayı koru abi. Burada kal. Burada vur kaç, vur kaç, vur kaç.
İç içe, iç içe. En sağ efekt.
Üçlü def yasak değil mi VS'de? Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Çok yaklaşma abi.
Oğlum oraya kadar niye gidiyorsunuz lan?
Oğlum tor atmaya gidiyorum.
Sana demiyorum ya, atakırlara diyorum.
Kaldırabiliyor musun diğer price?
Kalk gel, kalk gel.
Üçlü def basıyorlar.
Beyler mage seç. Birliği tuttum herkes. Dispur. Tamam Z'den oyna.
Vurma hamileyim eskirme düşürür.
Sağdan gelecekler muhtemelen. Bir parti sağa ayrıldı.
80 hazır. Bas hızlı. Basın Z'den 80. Bas. 75'ler serbest. Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Devam et, devam et, devam et.
Basmak ne ya?
Vur kaç, devam et.
Nerede ölüyoruz? Diğer parti.
Sıkıntı yok. Ölsün onlar.
Bunları salalım bence.
Çık geri, çık, Geldik.
Çık.
Bunları salalım.
Left o.
Solda mısınız?
Oyna, oyna, oyna.
Biz soldayız.
Şey amına koyayım ya.
Oyna bunları. Çık geri bir adım.
Bizimkilerin yanına gidelim.
Ortada bizimkiler.
Bunlar
Bizimkiler ortada bizim tarafta.
Ortaya gel. Bizim base'e kaç.
Geliyorlar ortadan.
Bizim base'e gel. Sadece yürüt içeri. Sadece yürüt. Sadece yürüt. Bizim açığa geçeceğiz abi. Sadece yürüt içeri.
Geniş, geniş, geniş. Ortada yakalatacağız. Bastırsana bırak geri dönüp.
Yürüt sadece. Yürüt, yürüt, yürüt. Dön geri boş. Sık, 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 sık. Mana çek abim. Boyuna mana çek. Boş durma. Sık. Çember çiz buradan. Çember çiz. Devam, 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 devam. En soldan da mage geliyor. Hafif sola at kendini. Hafif sola at. 80'ler hazır. Serbest. Gabrieller ölsün. Devam. Devam. Sık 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 sık. Vurun ibnelere. Vur. Sıkmaya devam et abi. Sık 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 sık.
Mage bizim asasa gidiyor.
Mage bizimkilere gidiyor.
Meleği peşle. Meleği peşle. Durma. Boş durma. Sık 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 sık.
Tepeme işlerini kesti.
Devam et. En arkadaki Jordi'yi kes. Elinle mage seç abi. Elinle mage seç. Gabriel. Kes bunları. Z oyna.
Def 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 def.
Sık Z'den sık. En arkadaki fırfır. Kes bunu. Devam et, devam et. En arkadaki vurma hamileyim. Sık buna.
Üçlü def basanla da bak.
Mage vuruyor, Mage geri geliyor.
Atınca daha ölüyor. Beyler.
Dön geri tekrardan. 75'ler Kobra'ya serbest. Çık geri bir adım da.
Warrior'lardan korkmayın. Atak skill'leri yok.
Atak skill'leri yok.
Devam, devam, devam. Sık abi, bak isim seçtireceğim. Herkes bunu tutacak.
Çift
En arkadaki Ferela'yı tut kes hızlı.
Ananı sikim ya.
Aldım ben bir.
Sık bu Ferela'yı tut. Bak Ferela'yı tut. Eskrim serbest. Bas hızlı. Tutun abi. Vur kaç.
Mage vuracak. Çık aradan çık. Mage vuracak oraya.
Ya.
Bu çocuklar ya.
toz Basın bir daha. Toz basın. Çeyrek mafyalara çık geri bir adım.
Price'da Cengiz Han'a tutacaksın, 80 basacaksın. Torment varsa içeri koş. Sağdan koş, sağdan koş. Hızlı hızlı hızlı. En Hızlı.
Birleşmemiz lazım. Birleşmemiz lazım.
Ya birleşelim evet.
Koş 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 koş. Kafa atacağız. Yapacak bir şey yok. 80'ler hazır.
Gabriel.
Bas buradan benim parti. Bas bas. Eskrimler da bas. Gir içeri anasını sikerim onu. Vur hızlı. Çık geri bir adım. Çık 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 çık.
Ölmeyin burada.
Vur vur çık vur çık vur çık. Yukarı koş abi. Yukarı koş yukarı koş. Devam et. Z'den sık abi. Z'den sık. Koş koş destek ver bizimkiler. Çık bir adım. Ananı sikeyim ya.
Dağıttı.
Ya amına koydum. Varıyorlar ne 3 def ya.
Def muhabbeti sıkıntı.
Oğlum, taktik oğlum işte.
Abi ortaya obje yapmışlar anasını satayım ya.
Yapacak bir şey yok. Tamam güzeldi.
Ya neyi taktik kanka sikim böyle bir.
Üçlü def yasak Şu kurallara bir bakın ya.
Baktım ben baktım.
O yazmıyor da 80 Ice vesaire onlar yazıyor.
Güzeldi güzel.
User joined your channel.
Abi eline sağlık.
Yok yapacak bir şey yok güzeldi.
Yok yok. Yani bu kadar başka kimse dayanamazdı.
Oldu komple.
Adamlar kill alamadı görmedin mi kanki ya?
Ya.